Evet. Yahrüslümandular kimler? Nasıl bu hale geliyorlar? Bunu anlatacağım videoda. Yani e, bunun nedeni peygamberin lafı sandığınız lafların, inkizitör gibi adamların e, dine girip, yani sadece Türk dili değişmemiş, hadisler de değiştirilmiş. Hatta daha önceden değiştirilmiş. Şimdiden de belki de ilaveler yapılmış video şey ama hadisler var galiba. Sanırım. Ee, Cübbeli kardeşim, e, hastasın biliyorum. E, üstü, yanlış anlama, size örnek vereceğim. Örnek anlamında. Yahrüslümandu nasıl oluyorsunuz? Mesela Cübbeli'ye bir örnek. O bana denk geldi, Rab izletti. Mesela inek sesi bekleten e, Hindu hadisi olduğunu sanıyorum, şüpheleniyorum. Ee, hani bir inek sesi çıkacak, herkes duyacak falan. İşte o kesinlikle büyük ihtimal, büyük ihtimal, büyük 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 ihtimal Hindu hadisi. Hadis kaynağı bozulmuş. Senin hatan değil yani. Bunu anlayamıyorsun tabii. İşte orada Mehdi'ne ihtiyacım var Cübbeli. Bir kere inek sesi <laughs> ben de Ledün biliyorum sanırım, bulabiliyorum. İnek sesi muhtemelen bir Hindu, Müslüman ya da Budist'in uydurduğu bir hadis o. Öyle bir şey olamaz. Evet, inek sesi falan. <laughs> Yani o hadis kesinlikle bir Hindu'nun uydurduğu bir hadis. Yani bunlara kanınca da ne oluyorsun? Otomatikman Hristiyanınki de var, papazın da var. Uydurmuş. Beni İsa diye anlatmış hadisler de var. <laughs> Hatta Adnan Oktar'ın talebeleri bile beni İsa diye anlıyor. Yani kaynak bozulmuş. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Yani o yüzden Kur'an'da birlik diyoruz. Güvenebileceğin tek kaynak var. Cübbeli. Anladın? Tam burada. O yüzden Mehdi'ni tanıyamadın. Ve taraftarlarını da tanıyamadı. Seni izleyenler. <clears throat> Şimdi Adnan Oktar, hani kızdığın Adnan Oktar var ya, doğruyu o söylüyordu. Deccal sanılacak diyordu. Evet öyle sanıldım. Hatta yemin etti çocuk. Yemin ederim sen deccalsin. <laughs> Dedi. Öyle biliyor çünkü. Ona da kızmıyoruz. Kaynak bozulmuş. Yani beni İsa diye bekliyorlar. Ve uçan böyle işte işte ölüleri dirilten birini görmeyince de es geçiyorlar tabii. Yanlış bilgi onları yanıltı, yanıltıp e, Üçüncü Mehdi olan beni es geçmelerine neden oldu. O yalan bilgiler. Hı? İsa değilim. Betlem'le göründüm. Neden? Çünkü o sırada öyle denk geldi. Rab işaret etti. Öyle YouTube'a yoğunlaştığımda. Evet, Betlehem gülümsüyordu o sırada. İsa sanılan bendim, evet. Ama inanmıyor tabii, benim hani ölüleri dirilten biri olacağım falan sanıyor. Halbuki Mehdi'yim, İsa değilim. Ama İsa diye bildiği için böyle es geçiyor, delinin teki diyor yani. Anladın mı? Şüpheli kardeş. Geçmiş olsun, şifa dileriz. Ee, şeker hastalığı bende de var. Ayağımda kurşun yarası var ya. <laughs> Çıktı. Eh, felaket bir şey. Hala kapanmadı. İlaç bir şeyler sürüyorum ama. Eh, kapanmadı. Eh, artık iki bin yirmi üçte belki doğru doktor bulursam. <laughs> Hmm, doktoru kovalamıştı Erdoğan. <laughs> Ben ücreti beğenmiyorlar deyip hani giderlerse gitsinler dedi ya. Erdoğan'ın mağduruyum aslında, evet. Evet. Her şeyi parayla döküyor. Kapitalizm yani. Daha doğrusu aslında kapitalizm ülkeyi mahvediyor. Neyse. Şimdi e, demek istediğim Yahrüslümandu nasıl olunuyor? İşte o inek sesi falan beklettiriyorsunuz insanlara. Ve gerçek Mehdi'yi tanıyamadığın için tanıtamıyorsun da. Anladın mı? Benim aslında. Evet. İşaretler bende. <laughs> Ama deli diyorlar, deccal diyorlar, geçiyorlar. Bu anlatılıyor. Adnan Oktar benden önceki Mehdi, ikinci Mehdi o işte. Bediüzzaman'dan sonraki o. Ondan sonraki de benim. Benden sonraki de Bağdadi. Dört Mehdi gördüm şimdiye kadar. Evet. Dört tane. Diğerleri kendini Mehdi sanmış. Ee, olabilir. Ee, Tanrı'yla konuştuğunu falan sanıyor. Cin oradan fısıldıyor. <laughs> Neyse. Uyardım onu. Yani canlı yayında hatta konuştuk. Şimdi Ramazan kardeş. Ee, <laughs> Mehdi. Nereden olursa bilmiyorum ama ben görebildiğim şu an dört kitaba dört Mehdi gibi yorumladım ben. Bediüzzaman, Adnan Oktar, ben, Omen sanılan ben, Hristiyanların Omen diye bildiği ben ve burada da Deccal diye bildim. Neden? Çünkü hadisler İncil gibi o durumda. Yarı doğru bir yerde. Hakkında doğru bilgi var ama yalan bilgi de var. O yüzden tanıyamıyorsunuz. Neyse. Ha, niye sarıklı değilim? Çünkü Amerikan mahallesi gibi bir şey bir yerde yaşıyoruz. Hatta öyle ki hatta Amerikancı Erdoğan'a direnince ne oldu? Fiyatları uçurdular. Peynir bile yemedik. Hatta o yüzden hastanelik oldum. Bir arkadaşım da rahmetli oldu o sırada. Evet. Olağanüstü hayatı çarpı on zorlaştırınca, peyniri yemeyince Hastanelik. Hastane kapısında bulduk kendimizi. <laughs> Anladın? Evet. Bu şekilde uyarayım yani. Yahrüslümandu, Yah, Yahrüslümandu olmayın. Hadisler sizi maalesef o hale çeviriyor. Taliban e, ona da iyice sesiniz. Kadınlara haklarını versin. Ee, Nahl doksan yedide anlatılıyor ona. Kur'an'ı gösterip uyardım. Ayeti gösterip. Evet. Başka hadislerle oluyorsunuz işte. Yahrüslümandular e, olmayın. Müslüman olun Kur'an'la. Yani Kur'an'ı birinci kaynak yaptığınızda Yahrüslüman diyor dönüşmezsiniz. Yani bir bakarsın. Ha, orada olmayan bir konuysa da şüpheli yaklaş. Belki doğrudur diye yaklaş o zaman. Mesela o inek olayı gibi. Ben zannetmiyorum ama çünkü son Mehdi benim. <laughs> Kalan son Mehdi. Ve dünyanın sonuna anlatmıştım bunları. Ee, iki yüz sene kaldı diyenler var. Bunlarsa beş yüz sene sonra bir Mehdi daha gelecek diyor. Cübbeli kardeşi. <laughs> Son Mehdi rahmetli oldu. Daha ne diyeyim? Ee, şey Bağdat'taydı işte. Karabayraklar falan. Hani iki elin kan da olsa git falan. O hadis de şey. O sırada Bağdadi, o da zehirli bir haldeydi. Erdoğan'ı ben sandı. Güvendi. Ee, Erdoğan'ı suçlamıyorum yani sana ama onu o tayfadan birisi. Yani kaynak aynı ya Amerikan. Yecüc Mecüc. Yecüclerin arasında savaşmış oldu. Yani bir iç savaş yaşadınız. Ee, Suriye'de. İç savaş oldu. Mezhep savaşı. Ama ben mezhebi yasaklayacak Mehdi'ydim. O yüzden. Ama bu savaşın olmasını Rab istedi herhalde. Bilmiyorum. Ee, şereflendirmek istedi Bağdadi herhalde. Şehit etmek. Çünkü Amerikan'la savaşıyordu. Ama işte bilmedi, Erdoğan da Amerikan'ın olmasıydı. Kaynak aynı olunca birbirini ya gammazlandı yani. Orada bir Hristiyan Yahudi yerini söyledi. O da baskına uğradı. Ee, nasıl derler? Kumpas mı diyorsunuz? Ee, yakalandı. Ne yapacağını şaşırdı ve kendi ve ailesine bum. Rahmetli oldu. Tuzağa düştü, evet. Karanlıkta kaldı. Karanlıkta savaşan biri gibiydi. Gerçek dost kim? Ee, Allah'tan yana olan kim? Haçtan, Yahudi'den yana olan kim? Kaos içindeydi. Rahmetler deriz, cennetler deriz. Bilmiyordu hadislerin değişmiş olduğunu herhalde. Ama ben işte değişmiş olduğunu size garanti ediyorum. Çünkü Mehdi benim, bana Deccal deniyor. O yüzden hadis kaynağına şüpheli baktı, bakmadıkça doğruyu yakalayamazsın. Şüpheli bakacaksın. Önceliği Kur'an'a vereceksin. Kur'an ne diyorsa o.
Hüküm Allah'ındır. Allah'ın sözleri de Kur'an'da, diğerlerinde Hindu'da var, e, Peygamber Efendimiz de var Aleyhisselam. Allah Celle Celaluhu sözleri Kur'an'da. Mecburen yani Peygamberimizden bizzat özür dileyim. Mecburen böyle yapıyorum. E, çünkü kaynak kirlenmiş. Kanki. <laughs> Muhammed Aleyhisselam. <laughs> Evet, Muhammed, Musa, İsa biz ayırmayız. Peygamber peygamberdir. En iyilerdir. Bitti. Yani sırası farklı olabilir. Ee, olabilir. Musa'nın, İsa'nın getirdiği kitaplar e, nasıl der, dezenformasyon, yani bozulma, bozulmalar yaşamış çeşitli, engellenmiş falan. Mesela Joseph Barnabas Bible'ın yok sayılması gibi. Barnabas İncil'i var ya, Ankara'da Etnografya Müzesi'nde o yok sayılmış mesela. otuz yedi sene olmuş. Yine de kandırılmış bir şekilde Hristiyanlar devam ediyorlar. İşte bu büyük hata. Karbon testi yapılmış. Orijinal Joseph Barnabas Bible'ı, İncil'i yani var. Şu anda Ankara Etnografya Müzesi'nde. Öyle duyduk, bilmiyorum. Hala duruyor mu, kaldırdılar mı yoksa? Bilmiyorum. Orada diye duydum. Bizzat görmedim. Ee, papazları uyarın. Diyor papazlar. Eğri yoldasınız. Müslüman da eğri yolda. Çünkü e, sizin de e, bazılarınızın katıldığı hadisleri okuyor. Ve Yahrüslümandu oluyor. Yani Hindu hadisleri de var karışık. Cübbenin okuduğu oydu sanırım. İnek sesi meselesi, ineğe taparlar ya. <laughs> Evet, oradan yakaladım. <laughs> Bir de bir elimle gördüm herhalde. Rabbin izniyle. Evet. Çünkü Mehdi burada <laughs> yok sayılıyorum. Neden? Çünkü sen Cübbeli beş yüz sene sonra bir Mehdi daha ısmarlamışsın. Ve işte Mehdi engeller duruma düştün. O yüzden cezalandırıldın sanırım. Hastane olayı. İyi. Gözüne bir şey oldu mu bilmiyorum. Bantlı falan gördüm. İyi. Hidayet dilerim. Doğruyu görmeye göstersin Allah. Ee, şifa ederiz. Yani severek izlerdik. Biz, ben de izlerdim seni. İşte bir Mehdi olduğunu bilmeden önce. <laughs> İyi severdik yani. Ama inşallah toparlarsın. Papaz Hindu hadisleri okuduğunu anla Cübbeli. Çünkü Mehdi'ni yok saydın, Muhammed'in anlattığı adamı yok saydın o e, yanlış bilgilerle. Hı? Ee, başka ne diyeyim? Muhammed'in ispatı burada benim. Şüphelenmeyin. Şüphe, şeytan şüphelendirecektir. Asla değiştirilemezdir Kur'an. Kur'an'a güvenebilirsin. Ama ilk Lisan-ı Arap, ilk sözlükte bak. Çünkü başörtüsü falan eklemişler. Arapçayı değiştirip. Tamam. Başörtüsü emir değil, başörtüsü. Yani çıkarmakta haklılar. Sonradan eklenmiş. İran'dakiler ve Afganistan'dakiler haklılar. Bunu böyle İranlara, Hamaney mi ya? Hamaney. Bir de şey, Taliban. Bunları bilirsiniz. Mehdi çıktı, kızlara izin verin diyor dersin.
Haklarını almayın. Nahl doksan yediye bakın diyor dersin. Eğitim hakları üzerinde. Bu hakkında, eğitim hakları hakkında. Bu şekilde Kur'an'la hükmetsinler çünkü hadis kaynağı bozuk. Ben bizzat ispatlayayım. Bana Mehdi benim Deccal denildi. Anladın mı? Hadise güvenmeyin. İncil gibi bakın. Şüpheli. Doğru bilgi de var, eğrisi de var. Tamam mı baba? Sen de öyle. Tamam, bir yerinde Kur'an, bir yerinde İncil olabilir. Olabilir. Doğru kısımları vardır İncil'de. Ama işte sana ne yardımcı olacak burada? Son kutsal kitap. Değiştirilemeyen. Ona bakacaksın. Ha bu burada geçmiyor. Böyle demiyor. O zaman bu e, e, bozuk kısmı deyip Kur'an'a bakacaksın. Oradaki doğru bilgilerden de olmamış olursun bu arada. Tamam? Hani dünya suyla yok edildi, sıra ateşte ayeti mesela do- doğru ayet, dost doğru. Çünkü gerçekten öyle yazıyor, Kur'an'da öyle diyor. Yer içindekileri attığında diyor. Lavlar dünyayı kaplayacak. Dünyanın sonu böyle bir sonu var. Ve Mars'a gitmek falan kurtarmayacak. Elon'a tweet attım. <laughs> Elon, Elon Musk mı ne? Ona tweet attım. Twitter'ın sahibiymiş. Bir kere katmaz mı? <laughs> Ona tweet attım. Mars'ta bu boşuna uğraşma. Ee, o görünen uzaklar da çok. Orada değiller aslında. Onların görüntüsü kıyamet anına denk gelecek. İşte döküp patır kütür dökülecekler. Yani evren aslında yok gibi olacak. Süresi de oradaymış gibi gördüklerin, hani yakındakilerin demiyorum. E, galaksi zaten savrulacak. Güneşin sönmesiyle. Neyse o süre kalmadı. Bunu anlatmıştım, videolarda var. Ee, kıyamet hakkında. Başka o süre doluyor. Bir dakika. Evet. Yahrüslümandu olma. Müslüman ol, Kur'an'la. Kur'an çünkü değiştirilemeyen, Kur'an'ı rehber edin. Birinci kaynak yap. Tamam mı? Yahrüslümandular. <laughs> Hatanızı görün, niyetinizi tanıyın artık. Ee, Yeni Amerika bunu anlattım ya. Benim dediklerimi yapın. Yeni Amerika gibi güçlü bir ve e, Kur'an'da birleşmiş bir Türkiye olun. Yahudisi, Hristiyanı, Müslümanı kafa kafaya verecek, birleşecek. Direkt adım benim işte. Mehdi <laughs> ya da Lucifer ne diyorsun? Tamam mı? Süre doldu. Ee, dolmak üzere. Allah'a emanet olun. İyi seneler. iki bin yirmi üç hayrımıza olur inşallah. Hoşçakalın.